WOLVOX ERP programında taksit takip modülünü kullanarak müşterilerinize yapmış olduğunuz satışları taksitlendirebilirsiniz. Fatura üzerinden taksitlendirme işlemine bir örnek uygulayalım. Faturamızı oluşturduktan sonra işlemler alanında yer alan taksitlendir alanına geliyoruz. Karşımıza açılan taksit kayıt ekranının üst kısmında cari ile ilgili bilgiler, alt tarafında ise taksitlendirilecek tutar bilgisi gelmiştir. Otomatik taksitlendir butonuna basarak taksit oluşturma penceresini açalım. Toplam tutarımız fatura üzerinde olduğu gibi 1475 lira. Kaç takside bölmek istiyorsak taksit adedi alanına ilgili rakamı yazalım. Müşterimizden peşinat almış isek peşinat tutarını bu alana yazalım. İlk taksit tarihi işlem yaptığımız tarihten bir ay sonrası olarak otomatik gelecektir. Değiştirmek istiyorsak bu alandan değişiklik yapabiliriz. Açıklama alanı fatura üzerindeki açıklama kısmından otomatik dolu gelecektir. Değiştirmek istiyorsanız buraya farklı bir açıklama bilgisi de yazabilirsiniz. Özel kod alanına taksitle ilgili herhangi bir özel kod bilgisi girebilirsiniz. Taksit aralığı alanından ödemelerin kaç aylık periyotlarla yapılacağını belirleyebilirsiniz. Bu alana ay veya gün bazında giriş yapma imkanınız vardır. Minimum küsurat ve toplam küsurat alanlarına toplam tutarın taksitlere bölünmesi sonucu oluşacak tutarları ne kadar yuvarlaması gerektiğini belirleyebilirsiniz. Bu alanlara yazmış olduğunuz küsurat değerlerini program otomatik olarak toplayarak en son ayın ödemesine ekleyecektir. Taksit tutarı alanından toplam tutarın taksit adedine bölündükten sonra ortaya çıkan bir taksit sonucunu görebilirsiniz. Gecikme cezası uygulama seçeneğini işaretlerseniz program vadesi geçen ödemeler için herhangi bir ceza uygulaması yapmayacaktır. Gecikme cezası ile ilgili ceza oranlarını yetkili menüsünden genel ayarlar alanına gelerek taksit takip sekmesinden belirleyebilirsiniz. Taksitlerin oluşumu sonucunda çıkan toplam küsurat tutarını ilk aya veya son aya ekleyebilirsiniz. Gerekli ayarlamalar sonrasında alt tarafta yer alan taksitlendir butonuna basıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi program toplam 1475 lira olan tutarı 4 eşit taksite dağıttı. Yukarıda yer alan senet butonundan oluşturduğunuz taksitler için senet çıktısı alacaksanız gerekli senet ayarlamalarını ve senet yazdırma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Yazdır butonundan taksit hareketlerinin çıktısını alabilir, sözleşme butonundan ise oluşturduğunuz taksit hareketinin sözleşmesini çıktı olarak alıp müşterinize imzalatabilirsiniz.